Merhaba arkadaşlar, Uğur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi ben. Bugün sizlere Akbük içerisinde çok güzel konumda, denize sadece 1,5 kilometre mesafede olan çok güzel 4+1 müstakil, bağımsız ve ortak havuzu olan bir villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Villamız toplamda arkadaşlar 150 metrekare kullanım alanı var. Kendine ait araç otoparkı var, ortak havuz var ve fiyatımız sadece 8 milyon. Pazarlığı var. Detaylar birazdan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, villamızın şimdi iç kısmına geçelim. Ortak alanları gezelim. Daha sonra villamızı detaylı bir şekilde anlatalım arkadaşlar. Dilimizin döndüğü kadar. Dediğimiz gibi arkadaşlar villamız 4+1 bağımsız müstakil. O ortak havuz var. Aynı zamanda bu kısımda kendinize ait araç otoparkınız var. Ön kısmınızda kendinize ait bir bahçe alanınız var. Burayı istediğiniz şekilde büyütebiliyorsunuz. Veranda yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Ama konum itibariyle gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Denize sadece 1,5 kilometre mesafedeyiz. Ön manzaramız arkadaşlar tamamen doğa manzarasına sahip. Ormanı tamamen görüyorsunuz arkadaşlar. Konum itibariyle dediğim gibi arkadaşlar konum itibariyle çok güzel bir yerdeyiz. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Burası iki araç otoparklı bir yerimiz arkadaşlar. Hemen şu üst kısımda, arka kısımda bir ortak havuzumuz var. Oraya gösterelim. Hem çocuk havuzu hem normal yetişkin havuzu. Oldukça kullanışlı, ferah bir alana sahip. Şezlong yerleri mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar konum itibariyle güzel bir yerdeyiz. Fiyatı arkadaşlar bu arada buranın fiyatı başta da söylediğimiz gibi 8 milyon bir fiyatı var arkadaşlar. Arsa maliyetine müstakil, bağımsız villa alıyorsunuz arkadaşlar. Sadece havuzunuz ortak. Şimdi yavaştan evin içine geçelim arkadaşlar. Bu arada isterseniz kalorifer sistemi, isterseniz ısı pompası da koyabilirsiniz. Hemen bu ön kısımda arkadaşlar ısı pompası yerimiz var. Şu şekilde. Burada küçük burayı isterseniz buraya küçük bir depo yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz burayı. Yani en azından havalandırmayı o tarz şeyleri burayı da açabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar villamız 4+1. Çok güzel. Otomatik panjur sistemi, kendine ait bahçesi olan, kendine ait araç otoparkı olan güzel bir villamız arkadaşlar. Şimdi içeriye girdiğimizde arkadaşlar spot aydınlatma, otomatik panjur sistemi. Salondan bile oturduğunuzda tamamen doğa manzarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı dediğimiz gibi 8 milyon arkadaşlar. İşçiliği falan güzel. Güzel bir malzeme kullanılmış. Dilerseniz evi aldığınız zaman ister açık mutfak şeklinde ister ayrı mutfak şeklinde de bu villayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Mutfağımız arkadaşlar bu şekilde. Gene burada da bir otomatik panjur camımız var.
Burada bir ortak bir lavabomuz var arkadaşlar. Şimdi ev boş olduğu için biraz ses yankı yapıyor. Şimdi arkadaşlar buradayken alt kısmında bir odamız var. Tamamen boş. İster orayı kiler olarak, ister depo olarak, ister spor odası ya da sinema odası olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Önce üst katı odaları gösterelim. Daha sonra spor odasına geçeriz. Ya da ne bileyim kiler odası ya da sinema odası. Siz nasıl dile istersiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada da ortak bir banyomuz var. Ortak banyoda gördüğünüz gibi arkadaşlar çamaşır makine yeri, termosifon, bütün yerleri, araç gereçleri mevcut arkadaşlar. Hemen bu sağ tarafımızda doğa manzarasına sahip güzel bir odamız. Bu kısımdan balkona çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun sonunda arkadaşlar drone resimlerimiz de gelecek arkadaşlar. Konumu, bilgisi neresi ise en azından deniz mesafesi nedir, ne nesidir görmüş olursunuz arkadaşlar. Drone'da en azından nerede olduğunu villamızı görebilirsiniz. Bu odamızda aynı şekilde gene doğa manzarasına sahip kendine ait ebeveyn banyosu mevcut. Şöyle ufak da olsa bir ebeveyn banyosu var. Gerçekten arkadaşlar villa güzel bir işçilik var. Fiyatı da gerçekten arsa maliyetine diyebiliriz. 8 milyon bir fiyatı var. Gerçekten güzel, kullanışlı bir villa. Ferah, geniş. Bu odamızda havuzu görüyor arkadaşlar. Şöyle havuz manzarasına sahip. Şimdi alt kata inelim arkadaşlar. Alt kattaki alanı da görelim. Dediğim gibi ister orayı kiler olarak, ister sinema odası olarak, ister spor odası olarak da kullanabilirsiniz. Ses yankı yapıyor. Şimdi aşağı indiğimizde daha da çok yankı yapacak. Bahsettiğim yerde arkadaşlar oldukça geniş, ferah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir akması, kokması yok, bir rutubeti yok arkadaşlar. İster kiler, ister oda olarak havalandırma açabilirsiniz, havalandırma yapabilirsiniz. İster sinema odası, ister spor odası olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar emsallere göre burası gerçekten çok uygun. Fiyatı uygun. 8 milyon. Pazarlığı var. Bu fiyattan da biraz daha olsa pazarlığımız var. Bugün bir 300 metrekarelik arsa almış olsanız bile arkadaşlar 5 milyondan maliyet var arkadaşlar. Bunun inşaatı dediğinizde hemen hemen 5 milyonda öyle harcamanız lazım. Rakamsal olarak 10'u falan olacak. Burada hazırlık kurulu, kendi bahçesi olan, otoparkı olan bağımsız 4+1 villa 8 milyona veriyoruz arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Drone resimlerimiz de geliyor arkadaşlar. Bizleri beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.